Evet.
Evet, yayınımız galiba başladı. Herkese selamlar, herkese merhabalar güzel insanlar. Bugün bir konuğum var. Kim o? Aslında benden de belki de daha iyi tanıyorsunuz. Beyhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben artık ilk başta böyle girişte bir Beyhan Hocam işte sizli bizli falan girdim ama birazdan baya baya biz bir dostluğumuz var. Oradan bir gireceğiz inşallah. Hoş geldin Beyhan Hocam.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz bu arada.
Nasılsın?
İyiyim vallahi işte. Arkadaşlara ta uzaklardan geldim. Ben Ankara'da Gökhan Hocam. Kırıkkale'de yaklaşık bir 60-70 kilometre.
Kırıkkale'den.
Ben de buraya geldim ki size yardımcı olalım, aslında destek olalım bazı konularda. Bir farkındalık yaratabilirsek. Çünkü psikolojik konular da sınava hazırlanırken çok önemli olabiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
En azından böyle bir bakış açısı sağlayalım istedik.
Aynen öyle. Vallahi iyi ki geldin hocam. Çünkü neden? Ben birçok konuda evet video çeksem de birçok konuda yardımcı olmaya çalışsam da bu işin bazı konularda öyle uzmanlığa ihtiyacımız oluyor ki hani sizin gibi değerli birçok kişinin desteğine ihtiyacımız oluyor.
Hı hı.
Sen de geldin, inşallah bu konuda bayağı bir destek alacağız senden.
İnşallah, inşallah, inşallah faydalı olur izleyen arkadaşlara.
Öyle bir şey ki ben stres çarkını bile getirdim <laughs> Beyhan Hocam. Şöyle bir <laughs> hani bu arkadaşlardan kullananlar vardır mutlaka. Hani biz bunları bile aldık geldik. Bununla alakalı da sorular soracağım. Sürpriz sorular. Haberi yok şu an Beyhan Hocam.
<laughs> Valla ama bir bağımlılık yapma potansiyeli var insan kaptırınca.
Değil mi? Yani bayağı böyle dönüyor falan, bayağı uzun süreli.
<laughs>
Neyse bakalım.
Aslında danışanlar böyle bir şey önermek lazım yani şey yaparken.
Öyle mi? <laughs> Tamam, ben hemen YouTube'daki canlı yayını kontrol için böyle birkaç dakikanızı isteyeceğim.
<laughs> Terapiden başka.
Şöyle bir gireceğim, bir bakalım. Hemen bir bakalım şöyle. Evet, sorular gelmeye devam ediyor. İşte bu Beyhan Budak ile yayın ve kaçırmayacağım için çok şanslıyım diyenler var. Güzel güzel sorular devam ediyor. Hatta şu an ekran fotoğrafını çekip gönderenler bile var.
Hı hı.
Yayın kalitesiyle alakalı sıkıntı yaşarsanız Gri Koç'un duvarına, Gri Koç mobil duvara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben oradan hepsini takip ediyor olacağım. Çünkü bazen yayında ufacık donmalar oluyor. Biz burada resmen böyle devam ediyoruz.
Hı hı.
Bilmiyorum, sen hiç yaşadın mı böyle bir şey?
Yaşadım. Bir kere yaptım canlı yayın.
Vallahi.
Onda da oldu mesela.
<laughs>
Ben akıp gidiyorum. Yolu almışım ama hani insanlar kopuyor.
Değil mi?
En sonrasında.
Benim şey çok zoruma gidiyor. Hani ben bayağı burada gidiyorum ama gitmiş yayın. Hani 5 dakika konuşmuşum ama yok öyle bir şey. <laughs> Dinleyen yok karşıda. Onu da böyle arada bir kontrol edeceğim. İzninle hemen şuradan bir kez daha bakayım. Onu hemen alırsam. Evet. Süper. Şu anda hiçbir sıkıntı görünmüyor. Zaman doldu. YouTube'dan mı arkadaşlar diye bazı arkadaşlara birbirleriyle evet donmalar varmış herhalde ama donmalar arkadaşlar her canlı yayında oluyor. En azından şu çok güzel. Yayın kaliteli olarak YouTube'a yüklendiği için izleyemeyen ya da buraları kaçıran arkadaşlarımız zaten hepsini izleyebiliyorlar.
Hı hı.
Peki ben şöyle bir giriş yapayım mı?
Olur. Gayet iyi olur.
Çünkü konumuz stres, özgüven ve zaman yönetimi.
Hı hı.
Diyorum ki ilk yarım saatlik sürede biz daha çok böyle genel üzerine gidelim.
Hı hı.
Sonraki süreçte de arkadaşlarımızın yorumlarından, sorularından alıp onları da sizlerle böyle hem arkadaşlarımız dinlesin hem de biz de sormuş olalım.
Hı hı.
Ne dersin?
Ya aslında ben bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Belki arkadaşlarımız görmüşlerdir. Bu haber sitelerinde şöyle bir şey var. Çinli kadınlara eskiden böyle demirden ayakkabılar giydirirlermiş.
Oo, direkt konuya daldık. Ben şu an merakla dinleyeceğim arkadaşlar.
Yani <laughs> demirden ayakkabılar giydirirlermiş ki demir ayakkabı küçücük böyle, hatta İsteyen arkadaşlar araştırabilirler.
Heh, çok güzel. Ayakkabılar.
Çinli kadın demir ayakkabı diye yazarlarsa.
Aha.
Çünkü şöyle bir mantığı var bunun. O demir ayakkabılar ayağın büyümesini engelliyor. Ve Çin'de küçük ayak sahibi olması kadınların bir güzellik, bir statü göstergesi aslında baktığımız zaman.
Amaç ne? Hmm.
Sonra ne oluyor ama hani yıllar geçtikçe o demir ayakkabıdan çıkan ayağın şekli, kemiklerin şekli büzüşmüş bir şekilde oluyor. Şimdi ben bugünkü konuşacağımız konuların hepsini stres, özgüven, zaman yönetimi aslında o demir ayakkabılara benzetiyorum.
Oo. Hı hı.
Eğer ki demir ayakkabılar varsa ayağımızda, bu tür engellerimiz varsa normalde büyüyebilecek olan bir şey büyümüyor.
Vay, çok güzel. Hı hı.
Ne oluyor?
Çok güzel, çok güzel.
Böyle kemiklerimiz yanlış gelişiyor, ayak biçimsiz oluyor, bir sürü sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı.
Şimdi özgüven konusu olsun. Mesela bir insan istediği kadar bilgili olsun. Öyle bir devirde yaşıyoruz ki biz artık.
Hı hı.
Şöyle bir şey, kendini koymadığın zaman, iyi olanı satmadığın zaman hiçbir şekilde ortaya çıkmıyor o iyi olan.
Hı hı.
Hiç kimse seni kendi kendine keşfetmiyor.
Evet, evet, çok doğru.
Yani ya da mesela stres. İnanılmaz kaygılısın. Mesela sınava çok çalışmışsın. Çok güzel geçeceğini umuyorsun ama o kaygı senin bir yerinden yakalıyor ve var olan potansiyelini ortaya koymanı engelliyor.
Hı hı. Hı.
Bu sebeple aslında bizim hayatımızda demir ayakkabımız var mı?
Anladım.
Biz ona dikkat etmeliyiz. Demir ayakkabıları keşfedebilmek.
Süper. Yani ilk soru buradan aslında onlar size soracakken biz onlara sormuş mu olduk? Öyle bir şey oldu.
Hı hı.
Demir ayakkabılarımız var mı?
Şimdi psikolojik problemlerde ben yaklaşık 10 yılı aştı. 10 yıldır psikologluk yapıyorum. 11.
Hı hı.
yılın içindeyim. İstanbul Üniversitesi mezunuyum. İstanbul Üniversitesi Psikoloji. İnsanları <laughs> Çıksın çıksın yani şey yaşlandık artık yani şey yaparken.
Yalnız yaş ortaya çıkacak. Fark ettin mi? <laughs> 10 yıl falan. Tamam peki.
Şimdi bu psikolojik problemlerde öyle bir hale geliyor ki insanlar kendilerini gerçekleştiremeyince ne yaparlarsa yapsınlar mutlu olamıyorlar bir süre sonra.
Evet.
Yani o içerideki potansiyel ortaya çıkmadığı zaman ciddi sıkıntı.
Hı hı.
Mesela geçen kendi yaptığım canlı yayında şöyle bir soru vardı. İçe kapanıklıkla özgüvensizlik arasındaki fark nedir?
Aha.
Şöyle bir şeydi aslında. Bu içe kapanıklık, bir adam evde tek başına oturabilir.
Hmm. Evet.
Ondan sonra gün boyu evde zaman geçirmekten hoşlanabilir. Durumdan rahatsız değildir.
Hı hı.
Ama öbür adam mesela özgüven problemi yaşayan bir insan bir şeyler yapmak ister.
Hmm. Bir rahatsızlık var.
Der ki yeni yeni insanlarla tanışayım, bir sunum yapayım, bir ortama gireyim, kendimi kanıtlayayım. Ama ne olur orada ortaya bir duvar girer.
Hı hı.
O duvar girdiği zaman insan aynen o demir ayakkabıyı giymiş gibi.
Aa, şimdi en başa yeniden döndük. Yani bir tanesi aslında durumundan şey değil, huzursuz değil.
Aynen öyle.
Seviyor onu belki de, değil mi?
Ha, seviyor o içe kapanıklık aslında.
Çok güzel.
Mutlu. Yani dediğim gibi eğer ki farkındalık psikolojik terapi sürecinde aslında en önemli şey.
Hı hı.
Benim bir problemim olduğunun farkına varırsam ilk adımı atmış oluyorum. Sonra zaten evet o yüzden yani buradaki demir ayakkabılarımız, bir özgüven problemimiz var mı?
Bu birinci adım oluyor. Çok güzel.
Bir kaygı problemimiz var mı?
Hı hı.
Bir bunu keşfetmemiz önemli. Şöyle kendi içimize dönüp.
Çok güzel. Yani Beyhan Hocam sen çok güzel bir giriş yaptın zaten. Çünkü hani ilk önce bunu belirlersek demir ayakkabılar var mı yok mu bunu fark edip yolculuk öyle başlayabilir.
Hı hı.
Peki o zaman şöyle yapsak hani Yıllardır deneyim halindesin.
Hı hı.
Öğrencilerle de birçok tecrüben, belki de deneyimin oldu, değil mi?
Hı hı.
Ben de çok uzun zamandır onlarla içli dışlı bir dönemim var. Sence öğrencilerimiz yüzde kaçında vardır bu demir ayakkabılar? Tahminin tabii ki bu çok net bir şey ya da kesin budur diyemeyiz ama tahminin var mı?
Hı hı. Yani şunu burada mesela bir araştırma yapmadım, bir ölçüm yapmadım ama kabaca şifayen söylersem mesela neredeyse 10 öğrenciden ikisinde üçünde aslında ciddi bir problem oluşturacak seviyede, yani hakikaten problem.
Hı hı. Kesin gibi bir şey oluyor değil mi?
Ama bir de şu var, arkadaşlarımız alınmasın. Şimdi çalışmamak başka, kaygı başka. Şimdi bana geliyor bazen anne babayı sıkıştırmış üniversiteye hazırlanan arkadaşım.
Hı hı.
Ben çok kaygı yaşıyorum, yapamıyorum. E sen çalışıyor musun?
Aha.
Bakıyorum arada ondan sonra.
<laughs> O başka bir şey.
Arada boş baba. Şimdi eğer çalışmazsan karşıdaki şeyi bilmiyorsan eğer soruyu cevabını ya da nasıl bir yol izleyeceğini bilmiyorsan orada ciddi bir sıkıntı çıkıyor.
Hı hı.
Biz buna kaygı değil bilgisizlik diyoruz. Şimdi bazen mesela kaygıyı kullanan insanlar çok fazla, buna bir dur demek lazım.
Bilgisizlik var. Çok güzel.
Yani çalışmazsan olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Evet, evet, evet. Peki o zaman ben şöyle, hatta bu dediğinle çok bağlantılı, hatta en çok gelen soru ve en çok beğenilen bir soruyu direkt yönlendireyim burada.
Hı hı.
Ha, normalde soru cevap için değil çünkü güzel insanlar böyle yazdığınız birçok şey var.
Olur olur.
Onların hepsini ben teker teker okudum. Hangilerini Beyhan Hocama aktarayım diye. Nimet diye bir arkadaşımız hatta 2 gün önce yazmış bunu ve 2 günde 103 tane arkadaşını hemen beğeni atmışlar. Mesela dediğine yakın bir şey. Tüm gün kitabın başında otursam da verimli çalışamıyorum. Zamanım az kaldı. Korkusu da var. Nedir tam olarak anlamıyorum. Stres yapıyorum. Tükenmişlik hissi de geliyor. Bunu nasıl indirebilirim? Hani bir kargaşa da var burada gibi.
Hı hı.
Bu tarz bir şeyle ne yapacağız? Yani öğrenciler...
Şimdi şimdi masanın başına oturuyoruz.
Heh,
Ondan sonra ders çalışmaya başlayacağız.
tamam.
Önümüzde sorular var, dersimiz var ya da bir konu çalışacağız.
Hmm, evet.
Sonra kafamızdaki çarklar dönmeye başlıyor.
Otomatik olarak değil mi?
Otomatik olarak, otomatik düşüncelerde diyoruz ve aklımıza geliyor mesela daha önceki mesela ilk girdiğimiz sınavdan kötü bir not almışsak, kötü bir puan almışsak ne olacak?
Aha. Hı hı.
Ve geleceği düşünmeye başlıyoruz olumsuz bir şekilde. Diyor ki genelde hep olumsuz geliyor ve insanı yokuş aşağı sürüklüyor.
Genelde olumsuz değil mi? Hmm.
Ne yapıyoruz mesela? İşte şu olursa ne yapacak? Bir felaket senaryoları ortaya koymaya başlıyoruz.
Hı hı.
Geçen bir örnek verdim. Adamın birisi uzun yolda arabasının tekeri patlıyor ve ondan sonra bir bakıyor ki arabada o tekeri tamir edeceği bir malzeme yok.
Evet. Hı hı.
Sonrasında şöyle bir göz gezdiriyor etrafa. Bir bakıyor ki uzakta bir yerde bir evin ışığı yanıyor. Oraya doğru yürümeye başlıyor, yardım edecek ondan sonra.
Hı hı.
Kafasında kurmaya başlıyor. Ya diyor bana bu yardımı yapmazsa, ya beni kapıdan kovarsa, ya ondan sonra ya bana küfrederse, ya adamın silahı varsa çıkartır beni vurmaya kalkarsa.
Hmm. Çok güzel.
Kapıya gelmeden vermezsen verme lan deyip geri dönüyor.
Şimdi öyle bir şey ki böyle bir durumda çoğu zaman aslında falcılık yapıyoruz geleceğe yönelik.
<laughs> Çok iyi ya.
Gerçekte bir kanıt yok ama ne yapıyoruz?
Hmm.
Gelecekte hep o kaygı. Kaygı aslında bunun sebebi biraz kaygı.
Çok güzel.
Hep düşünüyoruz kötü olacak, kötü olacak, yapamayacağım ve şeyi kaybediyoruz. İnsan mesela başlarken sen daha çok görüyorsundur hocam.
Hmm.
Mesela şu üniversiteyi kazanacağım, gaza geliyorum.
Aha.
Mesela hukuk istiyorum, psikoloji istiyorum, tıp istiyorum. Sonra mevzu o büyük resmi kaybediyoruz.
Evet.
Büyük resmi kaybediyoruz. Ne oluyor mesela? Sadece çözdüğümüz soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Soruyla karşı karşıya kalınca ne oluyor? Büyük resmi unutmuşuz. Ve ister istemez soru çözmek, şunu söyleyeyim, evet keyif alabiliriz ama süper keyifli, müthiş hayatın tadını çıkartacağımız bir şey değil.
Evet.
Büyük resmi unutuyoruz.
Büyük resim gidiyor. Ya öyle güzel bir yerden girdin ki Beyhan Hoca. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bu arada ben de baya baya buradan sizin sayenizde bir şeyler kapıyorum ha. Bu da çok güzel oldu.
Estağfurullah, beraber şey yapıyoruz.
O örnek çok iyi oturdu şu an bende. Bir öğrenci çünkü o kadar çok bunları kuruyor ki işte dediğin gibi arabadan inip kapıya gideceğim ya bana küfrederse ya şu olursa.
Hı hı. Hı hı.
Aslında öğrenci de şu. Şimdi ben bu konuyu çalışırım da ya anlamazsam.
Hı hı.
Hadi YGS için çok şey yaptım da ya sıralamam düşük gelirse.
Hı hı.
Hadi bunun LYS'si var, şimdi sıralama çekme mevzusu çok dönüyor.
Aynen.
Hadi hocam her dediğini yaparım da bana seminer bunu çok açıklayan var biliyor musun? Şey diyor.
Hı hı.
Hocam dediklerini yaparım bak yapmasına da.
Hı hı.
Ya olmazsa ne yapacaksın diyor bana soruyor.
Pazarlık yapıyorlar yani.
<laughs> Yani kapıları çalmayıp o kadar razı ki bazen.
<laughs> Hı hı.
Dediğin gibi aslında diğer tarafta arabanın tekeri patlamış. Yani diğer ihtimal daha tehlikeli.
Hı hı.
Bu arada Beyhan Hocam söylemeden edemeyeceğim. İkimiz hakkında çok güzel bir yorum gelmiş. Gri Koç sanki şu an benim velim, ben de öğrenci, beraber psikoloğa gitmişiz gibi hissediyorum.
<laughs>
Canlı yayın mükemmel demiş Rüveyda. <laughs> Selamlar Rüveyda.
Vallahi.
Teşekkürler bu güzel yorumun için.
Yani bir özdeşleşme var yani.
<laughs> Ama güzel bir şey bu.
<laughs>
Çünkü ya o kadar güzel sende paylaşımlarım var ki ben zaten Beyhan hocamı ilk YouTube'da gördüğümde şey dedim, hani eyvah bu da böyle teorik konuşuyorsa bittik biz.
Hı hı.
Hani bir tane başlık çok güzel ama işte özgüven var, stres var falan.
Hı hı.
Bir tıklayayım dedim. Yani ne anlatıyor falan. Bir baktım çok rahat benim anlayabileceğim bir düzeyde. Dedim ki bunu öğrenciler o zaman çok rahat anlar diye düşündüm.
Ya önemli olan zaten mesela ben kendi kanalımda Psikoloji TV'de şuna dikkat ediyorum.
Hı hı.
Herkes bilgi veriyor. Açın internette mesela psikolojik rahatsızlık başlıklarını, depresyon, kaygı bozukluğu ya da obsesif kompulsif bozukluk, belirtileri, nedenleri, bir sürü şey hakkında aslında birçok şey yazıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bilgi her yerde var. İnsanların ihtiyacı olan şey artık bu devirde bence samimiyet.
Evet.
Samimiyet olmadığı zaman, yani o frekans tutmadığı zaman fayda da sağlamıyor.
Çok güzel.
Bilgi, internet zaten bilgi deryası. Pek bir şey yok ki yani binlerce istemediğimiz şeye maruz kalıyoruz yani.
Her şey var. Çok güzel. Ya kullanılabilir olması önemli değil mi? Hazmedilebilir olması.
Kesinlikle öyle. Bir de şey var, birinin seni anladığını hissedebilmek. Mesela bana adam geliyor mesela ilk seansta.
Hı hı.
İlk seans eğer psikoloji okumak isteyen arkadaşlar varsa o çok var, bana da yazıyor <laughs> şey yaparken.
Ki çok var. Sizin model alanlar da var bu arada. Onu da söyleyeyim.
E, İlk seans anamnez görüşmesidir. Yani ne yaptığını, adamın derdini, sıkıntısını anlamaya çalışırsınız.
Evet.
Geçmişinde neler yaşamış, şu anki problemini, ailesi nasıl, arkadaşları nasıl?
Hı hı.
Yani sadece anlamak, soru sorarız.
Bu kadar.
İlk seansın amacı anlamaktır. Durumu anlamak, o sorunu anlamak.
Hı hı.
Sonrasında hiçbir öneri yok. Hiçbir çözümleme yok ilk seansta. Çıkar hasta böyle, danışan böyle çıkar. Ya çok rahatlattım, çok rahatladım. İnanılmaz iyi geldi bana. Şimdi aslında hiçbir şey söylemeden, hiçbir yorum yapmadan insana neden iyi geliyor aslında ki oradaki süreç.
Hı hı. Hı.
İnsanların önemsenmeye, insanların dinlenilmeye ve samimiyete ihtiyacı var.
Çok güzel. Çok güzel.
Bunu aldığı zaman kişi aslında kendini daha iyi hissediyor.
Harika. Kesinlikle, kesinlikle. Peki yani hatta ben şöyle güzel bir yorum yapabilirim. Hani bizim de seminerlerde ya da böyle yaşam koçluğu yaptığımız arkadaşlarımızda dinlenilmenin etkisi o kadar büyük ki.
Hı hı.
Yani sadece aslında bizim yaptığımız orada bir şey yok. Ya da seminerlere gittiğimizde seminerden çok aslında bizi orada bir yakın hissettiği için gelenler de var.
Hı hı.
Hocam ya sanki siz hep bizi dinliyormuşsunuz gibi diyenler de var.
Hı hı.
Herhalde bu konuda en güzel noktayı birazdan yine bağlarız diye düşünüyorum. Ben bir arkadaşımızın şöyle yine bu başlıklarla çok bağlantılı bir yeriyle bağlamak istiyorum eğer izin verirsen.
Hı hı. O soruda ben bir şey daha söylemek istiyorum biraz önceki soruda.
Ha tabii. Nimet arkadaşımızın sorusu.
Şimdi çok çabuk gaza geliyoruz. Belki bu bizim Türk insanların özelliği.
Var var o. Bana öyle diyen de var hatta. Hocam sen sadece gaz veriyorsun diyen de var.
<laughs> Ya gazın yeri ayrı olması gerekiyor ama şöyle bir durum var.
Sağ. Hı hı.
Mesela gaza geliyoruz. Normalde 2 saat 3 saat çalışan bir insan var karşımızda. Ben diyor ki yarından itibaren 10 saat çalışacağım. 10 saat çalışacağız ama herkesin bir potansiyeli, yapabilitesi olan bir sınır var.
Evet.
Ne yapıyoruz mesela? Gecemizi gündüzümü uykumuzdan fedakarlık ederek. Bu arada sana çok imreniyorum. Sabahın o saatinde <laughs> kalkıyorsun.
<laughs> Vay güzel.
Sabah kalkmakta sıkıntı yok ama akşam erken yatmak lazım.
Kesinlikle.
Yani mesela şöyle bir şey, uykuyla psikolojik iyi hissetme hali arasında çok ciddi bir bağlantı var.
Kesinlikle.
Eğer uykunu almazsan daha hassas olursun.
Hı hı.
Uykunu almazsan daha öfkeli olursun. Uykunu almazsan daha gergin olursun.
Kesinlikle. Çok güzel.
O yüzden gece erken yatabilmek önemli. Şimdi ne yapıyoruz? Gece gündüz ders çalışıyoruz.
Evet.
Kendimiz, dünyamız dersten ibaret. Şimdi aynısı mesela tükenmişlik dedik ya orada.
Hı hı.
Bunu insanlar işte de yaşıyor. İşkolik insanlar vardır belki çevrenizde.
Var. Kesinlikle.
Ne yapıyoruz? Bir hayata dair tutunabileceğimiz, ruhumuzu besleyecek bir şey yok. Ben diyorum ki mesela haftada bir günümüzü, mesela bu cumartesi olabilir, pazar olabilir, daha rahat bir yarım günümüzü boşaltmamız lazım.
Hı hı. Evet. Bir deşarj değil mi?
Bir sinema olabilir, bir dışarı, ya açık hava bize çok iyi geliyor.
Kesinlikle.
Yani ve o an için kendimizi daha rahat hissedebileceğimiz, dersi, sınavı düşünemeyeceğimiz bir ortam.
Kesinlikle.
Böyle bir teneffüs lazım bize.
Çok güzel.
Teneffüsü yapmadığımız zaman tamam hep şey yapıyoruz. Bir nefeste bir sürü kelime kurmaya çalışıyoruz. Nefesimiz tıkanıyor. Yani bir kendimize zaman ayırmamız lazım. Bir de gün içinde kafamızı çok yormayacak roman tarzı kitaplar. 20 dakika olabilir.
Hı hı.
20 dakika bence yeterli. Yani 20 dakika aralarda mesela ya da bir otobüse biniyorsanız, bir serviste şeyiniz varsa bir 20 dakika böyle bir diyorum polisiye roman bile olabilir.
Hı hı.
Yani kafamızı ders noktasından uzaklaştırabileceğimiz bir alan lazım bize.
Çok güzel.
Bunu yapmazsak İnsanın içindeki enerji bitmeyen bir enerji değil.
Hı hı.
Bir noktada tükeniyor.
Peki seni doğru mu anladım? Onu teyit etmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü birçok arkadaş hatta bana şöyle çok soru geliyor. Şimdi gri koç diyorlar. Sınav dönemindeyim, sporu bırakayım mı? Sınav dönemindeyim, normalde çok kitap okurdum, kitap okumayı bırakayım mı?
Hı hı.
Aslında stres ve özgüvenle çok bağlantılı değil mi bunlar?
Hı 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 hı.
Yani zaman yönetimiyle. Çünkü arkadaşlar diyor ki hocam kitap okuyacak zamanım yok ki. Dediğini biliyorum ama ben o arkadaşın boş zamanlarında ne yaptığını çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Bazen biz ufacık bir intro atarız videonun başına mesela 3 saniyedir intro.
Hı hı.
Ona kızanlar var. Dedin yani öfke durumları.
Aha.
Hocam diyor 3 saniyede diyor yapmayın böyle şeyler diyor.
<laughs> Vaktimiz 3 saniye dediğin kolay mı kazanılıyor yani?
<laughs> Şimdi şuraya bağlayacağım olayı. Dediğin o kadar önemli ki aslında günün içinde kendine bir 10 dakika bile değil mi?
Hı hı.
Hatta senin bir videon var.
20 dakika videosu vardı benim mesela.
Ha, evet evet.
Başarının sırrı 20 dakika.
Süper. Hatta böyle 3-5 rakamlı iki tane.
O ay 2-5 ondan bahsedeceğim zaman yönetiminde zaten şey yaparken.
Tamam. Oraya gelelim.
Ya o 20 dakika kendimize ayırabileceğimiz o 20 dakika çok önemli. Ben şey düşünüyorum mesela, hani inanılmaz spor çok vakit alan bir şey.
Hı hı.
Ama burada da mesela bir günlük 1-2 saatimizi alıyorsa özellikle şu dönemde çok uygun olmayabilir bu.
Evet.
Ama kendi başımıza yapabileceğimiz egzersizler var.
Ev içinde değil mi?
Ev içinde olabilir, çıkıp yarım saat yürüyüş yapabilmek olabilir, koşmak olabilir.
Belki ufak yürüyüşler. Hı hı. Çok güzel.
Bunlar da bize iyi gelir. Ama sonra bunu mazeret olarak kullanmamak lazım. Yani ben işte çok kitap okuyordum, çok ders çalışıyordum, çok spor yapıyordum.
Doğru.
Sadece bir zaman, bize bir teneffüs lazım tükenmemek için.
Onun çok güzel.
İş hayatında da bunu hep söylüyoruz biz zaten. Bazı insanlar gece gündüz çalışınca bir noktadan sonra keyif almıyorsun işten.
Evet, evet, evet. Yani ne spor, ne kitap dediğin gibi ne gezmek, ne yürüyebilmek, ne aile.
Hı hı. Aynen aynen, sadece ders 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 olmuyor.
İnanılmaz bir... Ya peki ben şöyle hepsinin özeti olarak bir soru sorsam.
Hı.
Bu anlattıklarını yapamadığında insan stres yükleniyor değil mi?
Başarısızlık ve belirsizlik ortaya çıkıyor böyle bir durumda.
Evet, evet, evet.
Ya ben yapamıyorum. Şimdi başarısızlık dediğimiz insan içinde bir kod var. Bu kod birkaç şekilde bizde ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Nedir mesela? İlk şekli diyor ki kişi ben başarısızım zaten, benden bir yol olmaz. Ve hiç adım dahi atmıyor.
Hı.
İkinci bir tip kabulleniyor.
Kabulleniyor galiba değil mi?
İkinci tip insansa mesela başarısızlık korkusu olan ikinci tip insan diyor ki başarısının sınanabileceği her tür durumdan kaçınıyor.
Hı hı.
Ne yapıyor mesela? Deneme sınavına girmekten çekiniyor.
Hı.
Üniversite sınavına ya bir şeyler yapıyor ama aslında çok da emin değil.
Ama çalışıyor bir yandan da değil mi?
Ha bir diğer insan var mesela başarısız olmak hani korkusu sebebiyle o da şey yapıyor, aşırı hırs yapıyor.
Anladım.
Ve hep tedirgin, hep huzursuz durmadan durursa çok kötü hissedeceğini düşünüyor.
Hmm.
Aslında bu kısa vadede başarı sağlasa da bize uzun vadede o da bir tükenmişliğe sebep oluyor.
Evet. Aynen yani hem stres yükleniyor hem dediklerini yaşadıktan sonra değil mi? Yani bazı öğrencilerin ben şey olduğunu da çok düşünüyorum.
Hı hı.
Hani eleştiri görmemek için bir kaçışları da var. Değil mi?
Kesinlikle kaçınma dediğimiz bir olay aslında burada.
Ha. Mesela çok soruyorum şimdi seminerlere gidiyoruz. Hatta haftaya inşallah iki tane daha Sakarya ve Balıkesir seminerlerine gideceğiz. Orada öğrenciler geliyor, ben şeyi çok soruyorum işte LYS denemesi çözdünüz mü derim. Ha hocam işte şey yap, hani böyle bir ses tonu bir gidiyor içeri bir gidiyor.
<laughs> Şey, ses azalıyor böyle.
<laughs> Ses ha aynen böyle.
Cem Yılmaz'ın şeylerinde var ya.
Ve çalıştığını söylüyor. Ben inanıyorum çalışan olabilir, tamam. Fakat diyorum ne zaman çözeceksin diyorum. Hocam diyor kendimi hazır hissedince. Yine bir tarih çıkmıyor.
Mesela tam çok güzel bir noktaya değindim bence.
Heh.
Bu hazır hissetme hali. Ben terapi sürecinde o kadar çok karşılaşıyorum ki hatta şöyle bir video çekmiştim.
Değil mi?
Hiçbir zaman hazır olmayacaksın. Bu sebeple şimdi başla.
Evet. Çok güzel.
Ya şey yapıyoruz. Elimizde mesela bir danışanım vardı benim. Hocam diyor, ders çalışmaya bir saat önceden zihnimi hazırlıyorum. Masamı kuruyorum. Annem meyvemi, portakalımı, muzumu, mandalinamı getiriyor.
Çok iyi ya.
Ondan sonra çayım kahvem geliyor.
<laughs>
Bir şöyle odaklanıyorum. Sonra istek geçiyor <laughs> içimdeki. <laughs> Yani o kadar çok o hazır olma fikrine uğraşıyoruz ki öyle bir dünya yok.
Hı hı.
Şimdi bakın, eğer başarılı olan insanları bir inceleyin tarihte. Mesela geçenlerde İcat Çıkarma diye bir kitap okudum.
Hı hı.
Tarihte belirli icatlar ortaya koymuş insanların hayatı. Hiçbir zaman hazır olmayı beklemiyor bu insanlar.
Çok güzel ya.
Bir yola çıkıyorsun, kervan yolda düzülüyor başarının aslında ortaya çıkması için.
Güzel söz.
Ne yapıyorsun?
Hı hı.
Giriyorsun. Mesela ben eskiden seminer vermekten çok korkardım, heyecanlanırdım. Ama ne zaman bir seminer teklifi gelse hemen kabul ederim. Sonra heyecanlanıyorum da çok fazla heyecan da ortaya çıkıyor ama her seferinde daha da azalıyor.
Hı.
Şu an kalmadı mesela.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani bir şekilde hazır olmayı beklemeyeceğiz. Yani her yerde o ideal koşulları beklerseniz çok beklersiniz yani.
Kesinlikle. Ben burada şöyle katılacağım. Hani iyi ki de gelmişsin. Hani gerçekten şu an birçok öğrenci hani bir bağlantıda evet bazı sıkıntılar oluyor galiba.
Teşekkür ederim.
Ben bir yandan onları okuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka tekrarında sıkıntı olmayacaktır. Şöyle bakıyorum ama çok iyi dinleyenler de var. Hocam yemin ederim o başarısı olan ikinci insan benim, hiçbir sınava girmiyorum. Üniversite zor olduğundan değil, kaygılarımdan bu yüzden bırakıyorum falan diyen bir arkadaşımız olmuş. Çok iyi dinleyenler de var. Bir yandan da yayınla alakalı sıkıntı yaşayanlar da var. Bir fotoğraf yakalamışlar.
<laughs> Birbirimize.
<laughs> Birbirimizi hayır orada duracaksın bakışı. <laughs>
<laughs> Tam şey caps yapılmalık aslında <laughs> şey olmuş yani.
Var ya Seçil süpersin yemin ediyorum ama birbirimize düşmüş gibi göstermiş.
<laughs> Vallahi cımbızlayıp çekerlerse böyle gri koçla birbirine girdiler diye.
<laughs> Aynen aynen. Yılın başındaki hırsım kayboldu artık, binlerce motivasyon videosu izlesem de hayal kursam da bu yıl olmayacakmış gibime geliyor. Bu da herhalde az önce dediğin.
Motivasyonla ilgili bir şey söyleyeceğim. Mesela şöyle bir durum var.
Heh.
Ben bunu mesela evlilikle ilgili çalışırken söylüyorum. Diyorum ki evliyim, evliyim.
Evlisin değil mi hocam bu arada? Ha, çocuklar falan da var.
Yani iki çocuğum var yani, merak edenler varsa soruyorlar bazen <laughs> şey.
Allah bağışlasın. Oo çok güzel. Çünkü mutlaka olacaktır. Ben de evliyim arkadaşlar. <laughs> Hani soranlar falan Gamze Hoca'yı tanıyorlar zaten de bizimkiler.
<laughs> Şey yaparken mesela diyorum ki karı koca adam 40 yıllık evli ya da kadın 40 yıllık evli.
Evet.
Evliliğin ilk başındaki bir kavganızı hatırlayın diyorum. Düşünüyorlar, herkesin özellikle evliliğin ilk yılları çok sıkıntılı olduğu için herkesin aklına bir şey geliyor ondan sonra.
Kesinlikle. <laughs> Geliyor.
Diyorum ki bugün akşam eve gittin ve dedin ki hanım ya da eşiyle konuşurken eşine diyor ki sen 40 yıl önce bana böyle bir şey yaptın.
Evet.
Muhtemelen 5 dakika sonra insanlar birbirine girebiliyorlar. Ne oluyor peki? Aslında burada beynin bir hatası var. Mesela 40 yıl önce Olan bir olay var.
Hı hı.
Ve biz bu olayı unuttuk. Üstüne yıllar geçti, çocuklarımız oldu, bir sürü şey yaşadık.
Hı hı.
Güzel mutlu anlarımız olmasına rağmen neden 40 sene sonra o olayı biz aynen yaşıyormuş gibi öfkeleniyoruz?
Evet.
Beyin eski olayları canlandırdığı zaman zihninde onun duygusal yükünü de çağırıyor. Şimdi bu sadece olumsuz olanda değil, şöyle bir tarafı da var, olumlu olanda da işe yarıyor.
Vay. Süper. O gelmişti aklıma şimdi.
Aynen. Şimdi ne yapıyoruz mesela gün içinde? Şöyle bir defterimiz, güzel, çok güzel defterler satılıyor şimdi kırtasiyelerde. Bir kendimize defter edinmek.
Evet.
Ve o en başta söylediğim büyük resim var ya, o büyük resmi hatırlamak.
Çok güzel.
Sen neden üniversite okuyorsun? Neden üniversite okumak istiyorsun?
Süper.
Üniversite okuyunca ne olacak hayatında? Ne gibi değişiklikler olacak?
Hı hı.
O kadar güzel bir ortam ki hakikaten üniversite ortamı. Onun motive edici şeyleri mesela günde 3 tane şey yazabilmek. Ve biraz hayal kurmak burada.
Çok güzel ya.
Ya işte şöyle olursa işte şunları yapacağım, bunları yapacağım, şuralara gideceğim, gezeceğim. Mesela benim kız kardeşim Ankara Hukuk mezunu.
Hı hı.
Üniversite döneminde 15 tane Avrupa ülkesi gezdi. Yani diyorum <laughs>
Bence bunu bir daha söyleyelim. <laughs> Çünkü bazı arkadaşlar yani o rahatlığı ya da tabii sırf gezmek için değildir belki iş anlamında da
Tabii ama hem bitirdi şu anda mezun oldu ama yani 15 ülke Avrupa'da mesela bir Avrupa turuna çıktılar.
hem de 15 ülke. Vay be.
Ya üniversite hakikaten çok güzel bir ortam. O arkadaş ilişkileri, o kendini geliştirme, o seminerler, o kulüpler.
Değil mi? Değil mi? Her açıdan.
Yani mesela bunları hatırlamak lazım. Başta yola çıkarken canlandırmak, nasıl ki olumsuzu hatırlayabiliyoruz ve yaşıyoruz o hissi.
Çok güzel. Hı hı.
Günde 3 tane şey. Ben neden üniversite okuyacağım? Ben neden üniversite okumak istiyorum? Ya da okursam ne gibi güzel şeyler yaşayacağım gibi böyle bir durum yazabiliriz.
Evet, evet, evet.
Bir arkadaş yazmış, hani şey demiş ya, motivasyonla ilgili bir şey.
Çok güzel. Hı hı.
Ya artık ne yaparsam yapayım bitti artık gibi.
Ya ha bitti artık. Yani.
Ya şöyle bir şeyimiz var bizim. İşte çalışmak için motive olmam lazım. Ondan sonra
Bu da bir bağlantıdan geçmişe mi götürüyor?
aynen şöyle bir şey, motive olmalıyım ki çalışabileyim, motive olmalıyım ki başarılı olabileyim. Ya arkadaşlar açık konuşalım. Yani ben de 10, 11, kaç 11, 15 sene önce üniversite sınavına girdim.
Aha.
Ya sınava çalışmak inanılmaz zevkli bir şey olmayabilir. Yani hani bunu şey yaparken.
Değil, değil. Gerçekten değil.
Ya şimdi kendimizi bazen motive hissedebiliriz. Motive hissetmekte sıkıntı yok. Ama çalışmak için motive olmaya gerek yok. Şimdi bazı psikolojik araştırmalar var.
Hı hı.
Diyorlar ki davranışlarımız zihnimizi değiştirebiliyor mu? Yoksa düşüncelerimiz mi davranışlarımızı değiştirebiliyor? İlk başta bu durum ikisi eşit gibi.
Hı.
Motive olduğumuz zaman düşüncemizde başaracağımıza inanıyoruz, yapıyoruz. Ondan sonra bu davranışlarımızı etkiliyor. Sonra aslında kafamızda motive değiliz, sıkılıyoruz, bunalıyoruz bu işten.
Hı hı.
Davranışlarımızla çalışıyoruz istekli olmamamıza rağmen. Uzun vadede sonuç şunu gösteriyor. Davranışlar düşünceyi daha fazla etkiliyor. Yani yeterince motive olmasam bile o düzeni bozmamak lazım.
Hı. Rutine biniyor galiba, değil mi?
O rutin aslında tutunabileceğimiz en büyük dallardan birisi rutin.
Çok güzel.
Rutini bozmamamız lazım. Rutini bozmadığımız zaman bir süre sonra ne yapıyoruz? Uğraşıyoruz, uğraşıyoruz ve emeğimizin karşılığını alıyoruz.
Çok güzel.
O zaman daha içsel bir motivasyon.
Hah, harika.
Yoksa gaz verebiliriz ya. Hani herkes verebilir.
Şimdi Beyhan Hocam işinde o kadar uzman ki zaten En sevdiğim üçüncü soruyu da Mustafa diye bir arkadaşımız sordu.
Hı hı.
YouTube'da çok da beğeni aldı yine. İçsel motivasyonu nasıl sürekli sağlayabiliriz diye çok akıllıca bir soru.
Hı hı.
Ben de buna hemen kalp attım bu arkadaşa. İstersen buna ara verdikten sonra girelim.
Olur, olur.
Çünkü daha derin bir konu gibi geliyor bana. Bilmiyorum sen ne dersin.
Hı hı. Olur.
Ama az önceki anlattığına çok güzel bir yorum yapacağım. Biz seminerlerde hep şunu söyledik. Dediğin gibi. Evet, motivasyona bazı arkadaşlarımız bazen ihtiyaç duyabilir. Bu doğru.
Hı hı.
Ama bazen çok hüzünlü olup hatta geçmiş yıllarını hatırlayan arkadaşlar vardır. Annesi vefat etmesine rağmen sınavına 2 ay kala ders çalışan arkadaşlar da oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ya şimdi bu arkadaşta motivasyon yoktu. Yani aa hocam işte yok, hakikaten yok.
Hı hı.
Dediğin o kadar doğru ki ben o arkadaşa şunu demiştim. Ne olur günlük 5 dakikada olsa hani 2 soruda çözsen ya hocam 2 soruda ne olacak ki deme.
Hı hı. Hı hı.
Yarın 3 soru olacak belki o.
Aynen öyle.
Ertesi gün 4 ve şu an üniversitede biliyor musun hocam? O kadar teşekkür ediyor ki ne zaman görsek, hatta geçenlerde görüşecekti, görüşemedik.
Hı hı.
Hocam diyor oradaki o rutinlik, yani işte o bozma iş çalışmayı.
Hı hı.
Şimdi birçok arkadaşım belki bugün hala dürüst olalım hiç soru çözmeden şu an bu canlı yayını izleyen de vardır aranızda.
Hı hı. Oluyor mu öyle?
<laughs> Yapıyorlar.
<laughs>
Yani şunu bekleyen bile olabilir. Canlı yayından sonra başlayacağım.
Evet, evet, erteleme hakkında söyleyeceğim güzel şeyler var hakikaten bugün şey yaparken.
Değil mi? Ama çok önemli. Yani şu canlı yayını izleyip atıyorum bunu pazartesiye bağlayan da olabilir.
Yani aynen.
İşte bugün nasıl olsa hafta sonu bir gelsin, bugün cuma hocam diyen de olabilir vesaire vesaire.
Hı hı.
Bunlara da biraz değinmek istiyorum. Çünkü henüz daha stres çarkına giremedik. Bu çark hala benim elimde ve bunu döndüreceğim.
<laughs>
Kaç dakika dönecek bilmiyorum. Ama istersen Beyhan Hocam burada bir ara verelim. Hem arkadaşlarım bu internet sorunuyla alakalı kısmı da ben biraz birkaç dakika odaklanmak istiyorum.
Olur, olur.
Arkadaşlar en fazla bir 3-4 dakika sonra buradayız. Çünkü çayımız bitti. Beyhan orada sen suyu bayağı ne güzel.
Ben su içiyorum. Su. Sadece su.
Benim çay bitti. Arkadaşlar valla akşamın bu saatinde hiç başka kimse de yok. Biz bizeyiz. Muhabbet ediyoruz. İnşallah bir 3-4 dakika sonra karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.